Selamünaleyküm dostlar. Suriye'ye gidiyoruz. Suriye'nin kuzeyinde Bab ilçesinde yerel güvenlik güçleri ve ordumuz tarafından beş yüz kişilik polis ve askerin törenle mezun olduğu duyuruldu. Görüntüler bugüne ait. Fırat Kalkanı Harekatı'yla terörden kurtarılan El Bab'da yerel güvenlik güçleri zorlu eğitimleri tamamladı ve bugün itibariyle beş yüz kişilik güvenlik mensubu mezun oldu. Polisler Bab ilçesinde özellikle asayiş, uyuşturucu ve patlayıcı maddelerin tespiti, idari birimlerde görevlendirilecek askerler ise çok sayıda testten geçmiş durumda. altı ay süren yoğun ve zorlu eğitimlerden sonra özellikle polis adaylarının uygulamalı olarak mesleğe hazırlandığı duyuruldu. Buradan görüntüleri görmektesiniz. Terör saldırısında hayatını kaybeden Suriyeli Üsteğmen Salih Akil adına düzenlenen mezuniyet törenine Türkiye'den yetkililer ve bölgenin ileri gelenleri katılıyor. Bab ilçe merkezi Fırat Kalkanı Harekatı kapsamında yirmi üç Şubat iki bin on yedide terör örgütü DAEŞ'tan temizlenmişti. Bunu da hatırlatalım. Fırat Kalkanı Harekatı'nın ardından birçok bölgede görev yapacak yerel güvenlik güçleri Türk Polis Akademisi tarafından eğitiliyor. Buradan bir video paylaşılmış.
نعم نعم جينا معا نحمي حدودك يا وطن، والمعنوية عالية، والمعنوية عالية. نعم نعم جينا معا نحمي حدودك يا وطن، والمعنوية.
Diğer haberlerimize bakalım. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Kongo Demokratik Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı, aynı zamanda Dışişleri Bakanı olan Christophe Lutundula Apolo ile Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde ortak basın toplantısı düzenliyor. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırısı devam ederken Çernihiv kentinde vatandaşların savaşın kalıntıları arasında yaşamaya devam ettiğini görmekteyiz. Belarus sınırına yakın Ukrayna'nın eski kentlerinden birisi olarak kabul edilen Çernihiv'de siviller evleri yeniden oturulabilir hale getirmek için tamir ve tadilat çalışması yapıyor. Çatışma sonrasında harabeye dönen kentin bazı mahallelerinde ise Ukrayna ordusunun vurduğu Rusya'ya ait tanklar ve tank parçaları bulunuyor. Savaşın masum tanıkları olan çocuklar da harabeye dönen evlerin yakınında aileleri eşliğinde oyun oynuyor. Endonezya Cumhurbaşkanı Joko Widodo, Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği ASEAN Liderler Zirvesi çerçevesinde Washington'da açıklamalarda bulundu. Bursa kentinde düzenlenen Türk Devletleri Ombudsmanları Ombudsmanlar Derneği ve Ulusal İnsan Hakları Kurumlarının kurulmasına ilişkin muhtıranın imzalandığı duyuruldu.
Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Çin Halk Kurtuluş Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Wang Yi ile bir araya geliyor. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ile uzun ve yapıcı bir telefon görüşmesi gerçekleştirdim diyen Dendias, odak noktası son Atina ziyaretinin ardından diplomatik ilişkilerin kuruluşunun ellinci yıl dönümü ışığında ikili ilişkiler üzerine oldu. Ekonomik, ticari ve kültürel ilişkilerin yanı sıra Ukrayna'daki durum da gündemimizde. Çinli meslektaşıma Yunanistan'ın toprak bütünlüğüne ve egemenliğine saygı konusundaki tutumu ve Kıbrıs konusunda B M çerçevesindeki yetkili konumu için teşekkür ettim açıklamasını yapıyor. Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Halife bin Zayed El Nahyan yetmiş üç yaşında yaşamını yitirdi. Dolayısıyla oğlu başa geçecek. Rus kuvvetleri Ukrayna'da bok bombası atmak için Orlan on İ A kullanıyor. Yani İ A'yı SİHA gibi kullanmaya başladılar. Rus ordusunda yeterli kapasitede SİHA'ların olmaması, gezici mühimmatın iyi kullanılamaması, yani kamikazelerden bahsediyor. Dolayısıyla Orlan on'ler SİHA olarak kullanılmaya başlandı. Rusya Dışişleri Bakanlığı Rusların İngiltere'ye seyahat etmekten ve İngiliz vizesi almaktan kaçınmasını tavsiye ediyor. Rusya demişken Rusya Savunma Bakanlığı her gün basın açıklaması yapıyor.
Вооруженные силы Российской Федерации продолжают специальную военную операцию на Украине.
Bugünkü açıklama şu şekilde. Poltava bölgesinde Kremenchuk şehrinin kuzey eteklerinde yüksek hassasiyetli uzun menzilli deniz ve hava tabanlı füzelerin petrol rafinerisini, üretim tesisini ve Ukrayna ordusu tarafından kullanılan yakıt tanklarını imha ettiği duyuruldu. Operasyonel taktik ve ordu havacılığı özellikle yüz elli üç bölgeyi bir günde vurdu. Ayrıca Harkov bölgesinde Ukrayna'ya ait Grad çoklu fırlatma roket atar sistemi ve A B D yapımı hava savunma uyarı radarı imha edildi açıklaması yapılıyor. Yine Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait bir adet Su yirmi yedi savaş uçağının Lozovaya bölgesinde düşürüldüğü duyuruldu. Uzun süre sonra Bayraktar T B iki düşürdüklerini açıklamamışlar. Toplamda on beş Ukrayna insansız hava aracı bir günde düşürülürken bunların hiçbiri T B iki değil, bunu da söyleyelim. Ne zaman T B iki vursalar ayrıca belirttiklerini de görüyoruz. Yine toplamda sekiz yüz kırk iki insansız hava aracı, üç yüz dört uçaksavar füze sistemi, üç bin otuz iki tank ve diğer zırhlı savaş araçları, yüz altmış beş uçak, yüz yirmi beş helikopter, üç yüz altmış sekiz çoklu roket atar, bin dört yüz doksan bir topçu ve havan topunun yanı sıra iki bin sekiz yüz altmış dokuz özel zırhlı araç imha edildi açıklaması yapıldı. Tacikistan Duşanbe'ye gidiyoruz. Bağımsız Devletler Topluluğu Tacikistan'da toplanmış durumda. on üç Mayıs'ta Azerbaycan Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Bağımsız Devletler Topluluğu Dışişleri Bakanları Konseyi'nin oturumuna Duşanbe'de katılıyor. Dışişleri Bakanlığı Basın Servisi Azertak'a verdiği demeçte Dışişleri Bakanı'nın etkinlikte yaptığı açıklamaya yer verirken Özellikle Tacik halkına teşekkür etmiş durumda. Aynı zamanda Tacikistan'a B D T içindeki işbirliği konularında karşılıklı anlayış ruhu içinde bu konulara destek verdiğinden dolayı bir kez daha teşekkür ediyor. Buraya çok sayıda Bağımsız Devletler Topluluğu üyesi ülkenin katıldığını hatırlatalım. Tabii ki de Ukrayna buraya katılmıyor. Özbekistan Senato Başkanı Türkmenistan Cumhurbaşkanı ile görüştü. Ali Meclis Senato Başkanı Tanzila Narbayeva, kendisi Ali Meclis heyetiyle beraber Özbekistan Cumhuriyeti Parlamentosu'nun üst kanadının basın servisine göre Aşkabat'ta Türkmenistan Cumhurbaşkanı Serdar Berdimuhamedov'la görüşmüş durumda. Bunun dışındaki haberimiz, Cumhurbaşkanlığı Güvenlik Servisi ve Türkmenistan Savunma Bakanlığı temsilcilerinin Türkiye'yi ziyaret edeceği duyuruldu. Türkmenistan ülkemizin en çok silah sattığı ülke, bu notu düşelim. Dolayısıyla muhtemelen yine silah satışı olacaktır. Sadece ülkemizi değil, Belarus ve Almanya'yı da Türkmenistan Savunma Bakanlığı yetkililerinin ziyaret etmesi bekleniyor. Yine geçen günlerde Putin'in Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'u Moskova'ya çağırdığını, Serdar'ın da bunu kabul ettiği haberini hatırlatalım.
Gelen Osmanlı çınarı Bursa'da dikilmiş, kök salmış ve bütün dünyaya dallarıyla uzanmış, meyvelerini vermiştir. İşte biz de bundan ilham alarak Kasım iki bin yirmi birde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin başkanlığında Türk Devletleri Başkanlarının İstanbul'da yaptığı toplantı ve ardından Ombudsmanlar Birliği'ni, Ombudsmanlar ve İnsan Hakları Birliği'ni kurmak için Bursa'da bir araya geldik. İlk söz Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreter Yardımcısı Mirvahit Azimov. Buyurun Sayın Azimov.
Attending in this meeting, and uh, I would like.